Başın sağ olsun Feriha. Davut Paşa Feriha. Şehit olmuş. Haberin yok muydu?
Yok.
Cenazesi yarın öğlen kaldırılacak.
Allah rahmet eylesin.
Gitmeyecek misin?
Büyük başın büyük derdi olurmuş sultanım. Galu beladan beri böyle gelmiş, böyle gider.
Biz bunu bilerek geçtik bu devletin başına Kenan Efendi.
Cihan İmparatorluğu idare etmenin en büyük müşküllerinden biridir. Bir tarafta harici düşmanlıklar, diğer tarafta da dahili düşmanlıklar.
Bizi asıl yaralayan ne biliyor musun Kenan Efendi? Bizi asıl yaralayan dışarıda düşmanın en acımasızı, en sinsizi, en düzenbazıyla canı pahasına harp edip kanıyla toprakları sulayan vatan evlatların bir mezar taşı bile olmadan yatıyor olmaları. Bunun yanında dahilimizde canımızdan, kanımızdan bildiklerimizin bizi içimizden hançerliyor olmaları. Bizi en çok bu yaralıyor Kenan Efendi.
Bizim kulağımıza gelen malumat maalesef sultanımın pek yerinde olarak tespit ettiği üzere bu meyandadır.
Nedir kulağınıza çalınan Kenan Efendi?
Devleti âlinin bankasının başına getirdiğiniz, memleketin iktisadi istikbalini emanet ettiğiniz Boris Zaharyas nam şahsın bu emanete ihanet ederek zatı devletlerini derdest edip Şehzade Mehmet Efendi'yi tahta geçirmek üzere bu isyanı tertip etmiş olduğudur.
Evet. Bize gelen istihbarat da aynı yeri işaret ediyor Kenan Efendi.
Osmanlı'nın payitahtının sokaklarında, cami avlularında, kahvehanelerinde konuşulan lakırdılar hep bu meyandadır.
Sağ olasın Kenan Efendi. Evvelden kendini siper edip benim canımı kurtarmıştın. Şimdi de aynı şeyi devletin şanı ve şerefi için yapıyorsun. Var olasın.